Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere yumurta büyüsü anlatıyorum. Yumurta büyüsü aydınızla yapılan büyüdür. Aydınızın sıkıntı, problem ve olumsuzlukları etmesi için yapılan bir büyü. Bunu bozmanın için yapılacak olan işlem burada yazıyorum. Aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün işlem 10-15 gün içinde etkisini gösterecektir. Arkadaşlar ücretsiz yıldız zahme bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa herkese ücretsiz yıldız zahme bakımını yapıyorum. Tek yapmanız gereken bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşmak. Ve tek şartımız da bizi takip etmeniz hem TikTok'ta hem Instagram'da takip etmenlere bakmıyoruz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hocam. Sürekli evinizde bir şeyler çalınıp kayboluyorsa bunun önüne geçmek için bir işlem az diyorum. Bu yaptığımız işlemi öncelikle nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü aldım. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını aldım. Ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde çalışma, çalınma işlemleri üzerinizden kalkacaktır ve her şey yoluna girip normal bir hal alacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment hocam Instagram kanalından bana yazın hocam ben de ücretsiz dudağı bakımı yaptırmak istiyorum diye hepinize ücretsiz dudağı bakımı yapıyoruz ve sorunun, problemin nereden geldiğini buluyoruz arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment hocam. Bugün sizlere Evdeki kötülüklerden ulaşmam için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü aldım, bilgisayar çıktısını aldım ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.